Herkese merhaba arkadaşlar. Ben de bugün sizlerle beraber arkadaşlar kafa topunda koleksiyoner paketi açacağız. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz dükkanda 60 elmasa inmiş. Benim de 61 elmasım var, biriktirmiştim. Hemen açıyorum koleksiyoner paketini. Evet. Arkadaşlar, koleksiyoner paketimizi aldık. Açıyorum. Zarif golcü. Zarif golcü. Buraları geçelim. Uçan kanat çıktı. Sol kanat çıktı biraz. Gizemli ninja. Arkadaşlar. Evet. Çıkan karakterlerimiz gördüğünüz gibi bunlar. Çok değerli karakterler çıkmadı benim için. Ama arkadaşlar yine de fena olmadı. Ben bir de zümrütlerimi de arkadaşlar. Zümrüt harcanmıyormuş. Zümrüt eskiden harcanıyordu. Neyse. Arkadaşlar o zaman ben bir reklam izleyeyim. Ücretsiz kazı kazanı da açalım. Evet arkadaşlar, kazı kazanımız geldi. Ortadakini açtım. Böyle hemen seri seri açalım. 2 kat altın geldi. İyi bir ödül bence. Evet, iyi bir ödül. Şimdi arkadaşlar, sanki benim hatırladığım bir tane daha ücretsiz paket vardı. Bu. Ben bunu da açayım arkadaşlar, reklam. Evet arkadaşlar, bu paketi de açtım. İçinden 5 tane kart çıkıyormuş. Böyle. Oo, kızıl duman çıktı. Fena değil ama kızıl duman çok işime yaramaz benim. Evet arkadaşlar, bu videomuzun burada sonuna gelelim. Görüşürüz. Bay bay.